Türkiye Cumhuriyeti için ve Türk tarihi için fevkalade önemli bir diriliş mekanı olan bu mekanda böylesine sembolik, mütevazı ama sembolik bir törende birlikte olmaktan dolayı büyük bir memnuniyet duyuyorum. Bu bina sadece taştan ya da ahşaptan yapılmış bir bina değildir. Bu binanın içerisinde Cumhuriyetimizin kuruluşuna giden yolda, hatta onun öncesinde milli mücadele günlerinde nice önemli toplantılar yapılmış, nice derin tartışmalar gerçekleşmiş, nice önemli stratejik kararlar alınmıştır. Bu salonun içerisinde bir devrin gelişmesine imza atan büyük kahramanların her birisi fevkalade tarihimiz bakımından önemli olan insanların aldığı kararlar Türk tarihine yön vermiş ve tabir caizse önemli bir kırılma noktasını, önemli bir diriliş anını gerçekleştirmiştir. O gün burada sizlerin oturduğunuz sandalyelerde, masalarda oturanlar aslında birçoğunun son derece zor şartlar içerisinde buraya kadar geldikleri, İstanbul düşman tarafından işgal edildikten sonra milli mahremiyetimizi korumak, milli kimliğimizi muhafaza etmek için burada yeniden bir kurtuluş destanını başlattıklarını biliyoruz. Çoğunun belki kendi kişisel hayatları da büyük zorluklarla geçmiş kahramanlardı. Bir kısmının düzenli maaşı, geliri yoktu. Her birisi Anadolu'nun farklı köşesinden gelmiş. Bir kısmı da artık toplanamaz, karar alamaz duruma düşmüş olan Meclis-i Mebusan'ın üyesi olan insanlar burada bir araya gelerek sadece bir meclis, sadece siyasi kararların alındığı bir mekanı değil, aynı zamanda milli mücadelenin kumanda merkezi olan bir mekanı da tesis etmişlerdi. Burası bu tarafından baktığınız zaman bir meclis olmanın çok öncesinde bir karargahtı, bir ordugahtı. Burada alınan kararlar ülkenin bağımsızlık istikametinde önemli sahadaki önemli askeri harekatlarına da yön vermiştir. Hatta Polatlı'ya kadar düşmanın geldiği, burada toplantılar yapılırken top seslerinin dahi duyulduğu ortamda milli kimliklerinden, bağımsızlık ülküsünden asla vazgeçmeyen o büyük kahramanlar burada gerçekten milletin geleceğine yön verecek tarihi kararlara imza attılar. Dolayısıyla her sene yirmi üç Nisan'da, yirmi üç Nisan'ı bir büyük coşkuyla kutlarken aslında o günlerden alacağımız dersleri de önümüze koymak, bu dersleri de milletimizin beka, bekası için önemli bir takım kazanımlar olarak gözden geçirmek mecburiyetindeyiz. Müsaadenizle hepimizin bildiği ama bize kurucu meclisin, milli mücadelenin o kahramanlarının bıraktığı mirasın üzerinden birkaç tane önemli ve artık milletimizin vazgeçilmez bir milli kimliği haline gelmiş hususu zikretmek isterim.
Her şeyden evvel, şimdi konuşuyoruz, tarihi tahlil ediyoruz, şimdi kolay ama o günün şartları arası içerisinde bırakın topu tüfeği olmamayı, kazması küreği dahi olmayan bir millet, ya Allah diyerek yeniden ayağa kalkmış, asla özgürlüğünden, asla hürriyetinden vazgeçmeyeceğini bütün dünyaya ilan etmişti. Kolay değildir. Ülkenin her tarafında yoklukların, kıtlıkların, savaşın verdiği mağlubiyetin ortaya koyduğu o zor şartlar aslında esaretin şartlarından daha ağır şartlardı. Ona rağmen boyun eğmeyen, eyvallah demeyen, yeryüzünde Allah'tan başka hiçbir kimsenin karşısında eğilmeyeceğini ilan etmiş olan bu millet, ya Allah diyerek ayağa kalkmış ve özgürlüğüne kavuşmuştur. İşte bu meclis, o özgürlük meşalesinin en kuvvetli yakıldığı bir ordugah, onun siyasi kararlarının alındığı en önemli bir merkezdi. Bir ikinci önemli hususiyet ise henüz Cumhuriyet kurulmamış olmakla birlikte burada bir araya gelenler, Meclis-i Mebusanların üyeleriyle birlikte oluşturdukları o birinci mecliste aslında Cumhuriyete giden yolunda taşlarını döşemişlerdir. Hiç şüphesiz bir araya gelen yüz beş yıl önce bir araya gelen insanların birinci umdesi hürriyet, özgürlük ise ikinci umdesi ise bağımsızlık ve milli egemenlikti. Yani milletten başka bir egemenin olmadığını, milletten başka söz ve karar sahibi olmadığını bilerek harekete başladılar, yollarını açtılar. Sonradan biliyorsunuz Cumhuriyet sonradan şekillendi, sonradan e, gerçekleşti. Ama hiç şüphesiz birinci meclis aslında adı konulmasa bile Cumhuriyet'in bir şekilde ilan edildiği meclisti. Cumhuriyete giden yolun taşlarının açık bir şekilde ortaya konulduğu meclisti. Dolayısıyla birinci meclisi bir araya, bir araya gelen o kahramanların ikinci temel umdesi milli egemenlikti, milli iradeye bağlılıktı. Aynı şekilde o mecliste bir araya gelen önemli insanların önemli kararlarından birisi de milli kimliğe, milli değerlerimize, kültürümüze ve maneviyatımıza sahip çıkma arzusu ve iştiyakıydı. Bu çerçevede, bu temel umdeler çerçevesinde bir araya gelen insanlar en zor şartlarda en zor olanı başardılar ve bizim önümüzü açtılar. Biz onların burada bu salon içerisinde, orada konuştuklarıyla, orada ortaya koyduklarıyla, orada gönüllerinden, sadece dillerinden değil, kalplerinden konuştukları sözlerini ders olarak, ilham olarak her sene önümüze koymalı, tekrar tekrar aynı umdeler etrafında milli birliğimizi ve beraberliğimizi tesis etmeliyiz. Hiç şüphesiz o günkü şartlar içerisinde Samsun'dan başlayarak Amasya, arkasından Erzurum, Sivas, Misak-ı Milli ve en sonunda Cumhuriyet'in ilanına giden yoldaki en önemli umdelerden biri de birliği, dirliği, beraberliği sağlamaktır. Millet eğer paramparça olursa, herkesin istikameti farklı tarafa doğru yönelirse, o milletin böylesine büyük bir mücadeleyi, böylesine kutlu bir savaşı, böylesine önemli bir istiklal mücadelesini vermesi mümkün olmazdı. Bu salondaki konuşulan sözlerin içerisinde bize miras olarak kalan, bize ders olarak bırakılan en önemli miras ise milli birliği, beraberliği, ülkede bir olmayı, iri olmayı, diri olmayı başarabilme azmidir, kararlılığıdır. Bu ve benzeri temel umdeler etrafında bir araya gelerek insanlık tarihinin en zor kurtuluş mücadelelerinden birisini veren, başta birinci Meclisimizin başkanı, Türkiye Cumhuriyeti'nin ilk Cumhurbaşkanı, İstiklal Harbimizin başkomutanı Gazi Mustafa Kemal Atatürk olmak üzere bütün kahramanlarımızı minnetle, şükranla yad ediyoruz. Onların mirasına sahip çıkmak, onların gösterdiği bu istikamette yürümek, çağın gereklerini de yerine getirerek Türkiye'yi daha ileriye, daha güçlü bir şekilde ileriye taşımak da bu salonda bulunan ve bulunmayan hepimizin ortak vazifesidir. Dünkü temel hedef bağımsızlığı kazanmak, güçlü bir Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ni kurmaktı. Dünkü temel hedef muasır, muasır medeniyetler seviyesine ulaşmaktı. Bugün hedefimiz, artık ikinci asrına girdiğimiz Cumhuriyet'teki hedefimiz yenilenmeli, güncellenmeli, daha ileriye taşınmalıdır. Öncelikle içeride birliği, dirliği sağlayarak memleketimizde bütün unsurların, bütün toplum kesimlerinin bir olarak, beraber olarak aynı hedefe, aynı istikamete yürümesini gerçekleştirmektir. Bunun için aramızdaki ayrılıkları sadece bir rahmet vesilesi olarak bilmek, aramızdaki farklılıkları demokrasinin bir gereği olarak kabul etmek, karşımızdakinin zaten cumhuriyeti o, karşımızdakinin söylediği farklı söze tahammül edebilmek ve bütün bu farklılıklardan ortak bir çözüm bularak yolumuza devam etmektir. Hemen arkamda duran ve şavirhum fil emr birinci mecliste Cuma günü Hacı Bayram'dan gelenlerin hemen Gazi Mustafa Kemal ve arkadaşlarıyla birlikte şu binanın önünde o meşhur tabloyu biliyorsunuz. Dua ederken ellerindeki en önemli flamalardan birisi buydu. Yani Onlar kendi aralarında işlerini danışarak, istişare ederek yaparlar. Yani egemenlik kayıtsız şartsız milletindir. Onun bir şekilde bize miras olarak gel- gelmiş olan medeniyetimizin, geleneğimizin bize öğrettiğidir. Şimdi biz egemenliğin sahibi olan halkın bütün farklı fikirlerini, düşüncelerini bir araya getirerek ortak milli hedefler doğrultusunda bunlardan istifade etmeyi başaracağız. Ayrıca dün muasır medeniyetler seviyesine çıkmak, o günün yokluk ve yoksulluk şartları içerisinde çok önemli bir hedefti ama bugünün gelişmiş Türkiye'sinde daha da ileriye gitmek için bunu daha da güçlü bir hedef haline getirmemiz lazım. Artık bizim için muasır medeniyetler seviyesinin üstüne çıkmak, muasır medeniyetlerden çok daha güçlü bir medeniyeti ortaya koymak gibi bir sorumluluğumuzun, bir vazifemizin olduğuna inanıyorum. Bunun için ikinci asrına girmekle kıvanç duyduğumuz Türkiye Cumhuriyeti'ni, bu büyük yolculuğu çok daha güçlü bir şekilde sürdüreceğiz. İkinci asrımızda Türkiye'mizi dünyada her alanda sözü güçlü, gücü tesirli bir Türkiye haline getireceğiz ve önümüzdeki dönemi inşallah güçlü bir Türkiye'nin yüzyılı yapmak için gayretle mücadele edeceğiz. Bu vesileyle yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı'nın bir tarafının bu egemenlik, bağımsızlık, milli egemenliğin güçlü olması fikri, diğer tarafı ise belki dünyada hiçbir milletin sahip olmadığı bir bayram olarak çocuklara armağan edilmiş olan bir bayram olması hasebiyle de geleceğe bakan bir yüzü olduğunu ifade etmek isterim. Dün evvelsi gün, bugün de devam edeceğiz. Gerçekten Türkiye Büyük Millet Meclisi çatısı altında çok güzel etkinliklere e, ev sahipliği yaptık. Dünya çocuklarını ağırladık. Dün birinci, bizim meclisimizde Çocuklar Meclisi yönettiler. Bugün biraz sonra da Türkiye Büyük Millet Meclisi makamını sembolik olarak bir evladımızı dün e, meclisi yöneten kızımıza bırakacağız. Aslında biz bunu bir çocuk bayramı yaparak, bize çocuk bayramı olarak bırakanlar aslında çocuk bayramıyla da bize bir ders, bize bir vasiyet bıraktılar. O da şudur: biz çocuklarımızı bugünün şartları içerisinde değil, onların yaşayacakları, onların büyüdükleri ve onların etkili olacağı çağın şartlarına göre yetiştirmek zorundayız. Bunun için bu bayramın ikinci yüzü olan, bu geleceğe bakan yüzü olan çocuk bayramını da sadece bir çocuk şenliği olarak değil, çocukların geleceğini güçlendirmek için ortaya koyduğumuz çabanın sadece bir görüntüsü, bir yansıması olarak telakki ediyoruz. Bu vesileyle bir kez daha yüz beşinci yılını yaşadığımız, yıl dönümünü yaşadığımız Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramımızın bütün milletimize hayırlı uğurlu olmasını diliyorum.
Ayrıca bütün millet varlığımıza, millet varlığımız derken de sadece Misak-ı Milli Cumhuriyeti kuranlar Misak-ı Milli fikrinden hiç vazgeçmediler. Misak-ı Milli'yi güçlü bir şekilde hedef olarak önümüze koydular. Şimdi artık bizim millet varlığımız Misak-ı Milli sınırlarının da ötesini aşmıştır. Asya'dan Avrupa'nın içlerine kadar, Balkanlardan Kuzey Afrika'ya ve hatta Afrika'nın derinliklerine kadar çok geniş bir coğrafyada bizim millet varlığımızın var olduğunu biliyoruz. Bugün onlarla temas edebiliyoruz. Onlarla el ele kol kola ortak hedeflere ilerleyebilme fırsatını buluyoruz. Ümit ediyorum ki Türkiye sınırlarını aşan bu millet varlığımızla Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramımız dolayısıyla bizim bu milli coşkumuza katılıyor. Onların da bayramlarını buradan tebrik ediyorum. Tekrar başta Mustafa Kemal Atatürk olmak üzere ilk meclisin bütün üyelerini, her birisi birbirinden değerli olan aziz kahramanları saygıyla, rahmetle anıyorum. Aynı şekilde bugüne kadar gelen Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde görev yapmış bütün milletvekillerimizden ahirete intikal edenleri, bu vatanın birliği dirliği için şehit düşmüş olan bütün kahraman askerlerimizi, polislerimizi, güvenlik güçlerimizi, vefat etmiş olanları, şehit olmuş olanları rahmetle anıyorum. Allah bu milleti birlik ve dirlikten ayırmasın, beraberlikten ayırmasın. Yeryüzündeki bütün millet varlığımızla birlikte inşallah önümüzdeki yüzyıl güçlü Türkiye'nin yüzyılı olsun diyor. Hepinize selam ve sevgilerimi sunuyorum.
Sayın Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanımıza şükranlarımızı arz ediyoruz. Sayın Başkanım, değerli konuklarımız, yüz beşinci yıl anma töreni burada sona ermiştir. Sayın Başkanımdan da özel defteri imzalamalarını, Sayın Başkan'la birlikte siz değerli konuklarımızdan Ankara Kulübü Seymenlerinin gösterilerini izlemelerini bilgi ve takdirlerinize arz ederim.
Aziz milletim, Birinci Meclis'in kahraman vekilleri, Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin açılışının yüz beşinci yıl dönümünü ve dünya çocuklarına armağan edilen yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramımızı bu tarihi mekanda büyük bir şeref ve coşku ile kutluyoruz. yüz beş yıl önce açılan ve devlet kuran Gazi Meclisimiz, savaş meydanlarında ve halkın vicdanında şekillenmiş bir kurtuluş ve kuruluş abidesidir. Birinci Meclis, yokluk ve imkansızlıklar içinde dahi milletin kendi kararlarını alması gerektiğine inananların yaktığı bir istiklal meşalesidir. Ulusal egemenliği esas alan bu büyük irade, bağımsız bir devlet kurma arzusunu tüm dünyaya ilan etmiştir. Bugün aynı kararlılıkla milletin iradesini her türlü gücün üstünde tutuyoruz. Türkiye Büyük Millet Meclisi, halkın hak ve hürriyetlerini koruyan, toplumsal barışı güçlendiren, adalet ve refah temelinde yükselen bir Türkiye idealine hizmet etmeyi kararlılıkla sürdürmektedir. Bu özel günün tüm insanlığın ortak değeri ve geleceği olan çocuklara armağan edilmiş olması, milletimizin evrensel vicdana ve insan onuruna verdiği değeri açıkça ortaya koymaktadır. Bugün seksen bir ilimizden gelen çocuklarımızla birlikte dünyanın dört bir yanından misafir ettiğimiz çocukların el ele, yürek yüreğe kutladığımız bu bayram, insanlığın barış, kardeşlik ve dayanışma ülküsüne ilham vermektedir. yirmi üç Nisan, çocuklarımızın gülümseyebildiği bir dünyanın, adil ve özgür bir geleceğin en güçlü teminatıdır. Bu vesileyle Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin ilk başkanı ve Cumhuriyetimizin kurucusu Gazi Mustafa Kemal Atatürk ve yol arkadaşlarını, Birinci Meclis'in tüm üyelerini, geçmişten bugüne bu çatı altında milletimize hizmet etmiş tüm milletvekillerimizi ve aziz şehitlerimizi minnet ve şükranla yad ediyorum. Ruhları şad olsun, emanetleri emin ellerdedir. Ulusal egemenliğin yılmaz savunucusu olan milletimizin ve tüm dünya çocuklarını yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı'nı en içten duygularımla kutluyor, birlik, huzur ve kardeşlik içinde nice bayramlara ulaşmamızı temenni ediyorum. Şöyle ayağa kalkın.